103 liraya şunu almıyorsanız, parlamıyorsanız ben daha ne diyeyim. Bugün Beaulis'in yeni koleksiyonundan Hologram değil Hologleam highlighter deniyoruz. Aslında bu ürünü almayacaktım ama deneyen herkes de o kadar çok hoşuma gittiği için dedim ki ben de alayım deneyeyim. Bence havalı bir paketlemesi var. Bakalım ürün de güzel mi? Koruma bandı var. Onu açıyorum. Şöyle gözüküyor. Highlighter olsa da ben göz kapaklarımı uygulamak için çok heyecanlıyım. Dokunduracağım. Bayağı ürün geldi bu arada. Evet, aşırı güzel bir parlaklığı var. 103 liraya şunu almıyorsanız, parlamıyorsanız ben daha ne diyeyim. Şimdi tabii ki de göz pınarlarımı uygulama zamanı. Evet. Aslında tüm göz kapağımı uygulayacaktım ama şöyle bir başlayalım. Şöyle bir uyguladım. Zaten direkt parlaklığı bence belli oluyor kamerada. Aşırı parlak. Uzaydan bile gözükür bu. Diğer gözüme de direkt uyguluyorum. İçinde yeşil yeşil böyle yansımalar var. Bununla çok güzel farklı makyajlar çıkar bu arada. Böyle grafik eyelinerla falan çok hoş olur. Göz kapağımda herhangi bir hassasiyet yaratmadı ve böyle bulaşma da yapmadı. Yanağıma da denemek istiyorum madem bu kadar denemişken. Yanak için bir tık fazla ama nereye gideceğinize göre değişir. Çok güzel parlıyor. Ve yansımasına bakın. Sizin de düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi çok öpüyorum. Bay bay.